Bir misafirimiz daha var. Alo.
Alo, iyi günler.
İyi günler, hoş geldiniz efendim.
Hayırlı günler. Buyurun.
Hoş buldum. Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
İyi, sizleri sormalı. Sizler de iyisiniz inşallah.
Çok şükür yıllardır arıyorum sizi ilk defa. Bu şerefe nail oldum yani sizinle konuşmak için.
Hoş geldiniz. Allah razı olsun kardeşim. Sağ ol.
Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
Şükürler olsun. Sağ olun. Buyurun.
Hocam benim 3 tane sorum var. Peş peşe mi sorayım, cevaplandıkça mı sorayım?
Yani nasıl istersen.
Hemen kısa kısa alalım.
Evet.
Vaktimiz daralıyor.
Hocam, tamam. TOKİ'den ev alacağız diye şimdi. TOKİ'den ev çıktı. Biz doğal olarak bankaya faiz ödeyeceğiz. Ya ben burada faiz yemiş olmuyorum otomatikman. Bu caiz veya helal veya haram mıdır? İkinci sorum, benim eşim sezaryenle doğum yaptı.
Evet hocam.
Bir tane boş boğaz komşum eşime şey demiş. Sen demiş sezaryenle doğum yaptığın için anne sayılmazsın demiş. Normal doğum yapman gerekiyor demiş. Üçüncü sorum hocam, benim bazı sağlık sorunum var. Nefes egzersizleri yapmam gerekiyor. Bana bir yakınım ve doktorum şey dedi. Yoga ve meditasyon yap dedi. Ben şimdi Müslüman bir insanım. Hani namazımda niyazımdayım çok şükür. Hani bu yoga ve meditasyon hani normalde Hinduizm'de, Budist geleneğinde bir ibadet şekli gibi bir şey herhalde, tam bilmiyorum.
Ne yap, ne yap dedi bir dakika.
Hani yoga ve meditasyon.
Yoga, meditasyon.
Neden?
Efendim?
Nefes sorunu varmış hocam. Sağlık sorunu var. Nefes terapisi mi deniliyor buna?
Evet, şimdi nefes almakta biraz zorlanıyorum ben. Nefes egzersizleri yapıyorum. Bu yoga ve meditasyonda da hani nefes egzersizleri var. Bunlar genelde Hindistan'dan ve Çin'den gelme olduğu için acaba İslam, yani inancıma zarar verir mi bu
Evet hocam.
egzersizler?
Sondan başlayalım hocam.
Us.
Biraz.
Şimdi yoga ve meditasyon dediğiniz gibi Hint kültürü, Çin kültürü oralardan geliyor. Kültür kendi inancını da işin içerisine koyarak bir takım, mesela özellikle yogada bazı hareketler akşam güneş batarken, sabah güneş doğarken vesaire, o da dinimizde yasaklanan haram vakitler var ya, tam o vakitlere getiriyorlar. Bunların dinden olan, inançla olan kısımlarını almayız. Ama nefes egzersizi, doktor dedi ki işte göğsüne sabahleyin çıkacaksın, 100 defa ya da 10 defa derin derin nefes alacaksın, vereceksin. Bunun için yogaya gerek yok ki nefes almak için. Yürüyüş yapacaksın. Meditasyon ve yogayı almamıza gerek yok. O bir kültürdür. Bizim kendi kültürümüz var, namazımız var, orucumuz var. Onların yogasından bin basar <laughs> diyeyim yani. Ona gerek yok. Yanlış söylemiş. Doktor sana yoganın reklamını yapmış. Maalesef.
Arkadaşın herhalde bir yeri var. Meditasyon ya da yoga merkezi olabilir.
Ya neyse.
Ticari de olabilir.
Maalesef Müslümanlar kendi inançlarını geri görüyorlar.
Evet.
Başkasının hurafesini modern görüyorlar. Cicili bicili sunulduğu için, bir iki sanatçı da onlara alet olduğu için zannediyor ki bu güzel bir şey. Hiç alakası yok. Akıl ve mantık.
Hocam Hintlileri beğenmezler.
Evet.
Hindistan'ı pis bulurlar ama geleneğini uygularlar.
İneğe tapan insanların yogasına ihtiyacımız yok. Bir.
Evet.
İkincisi, sezeryanla doğum anne sayılmaz demiş. Ya bu annenin karnında ameliyatla da alınabilir, normal doğumla da alınabilir. Bu anne sayılır. Ancak yeni bir soru sordular bana. O da şu. Tüp bebeğe benzer bir şey ama rahim olarak annenin rahmi yerine yapay rahimler yapılmış şimdi.
Evet, şu anda evet.
Yapay rahimler. Yapay rahimlerle babadan alıyorlar, anneden alıyorlar. Sen hamile olmuyorsun, evinde büyütmüyor, karnında büyütmüyorsun. Çocuk hastanede ya da o yapay doğum laboratuvarda büyüyor.
Laboratuvarlarda.
Laboratuvarda büyüyor. Şimdi bunlar başladı. Bu gidişat neden biliyor musunuz? Bu gidişat şuna benziyor. <clears throat> Tavuk yumurtlar, yumurtanın üzerinde kuluçkaya yatar ve yumurtasından civciv çıkar. Bu civciv hangi tavuğundur? Kuluçkaya yatan annenin yumurtanın sahibi tavuğundur. Şimdi civcivin bir de bunları terk ettik, fabrikasyonu var. Fabrikada binlerce civciv çıkıyor. Yumurtaları ısıya koyuyorlar. Isıya koyuyorlar. Belli bir ısıda 21 gün duruyor. Civciv çıkıyor. Peki bu civcivlerin anası kimdir? Makinadır. İşte küvezde rahim yerine, annenin rahim yerine oraya hastaneye koyarsan onun anası makinadır. Sen değilsin anası. Dolayısıyla sezaryen annelik kesindir. Ama makina rahim olarak yapay makineyi kullanırsan onun annesi makinadır. Ve o kadar da suistimale açıktır ki bu. Kimin çocuğu olduğu belli olmaz.
Maalesef evet. Allah korusun evet.
Ayrıca evlilik yapmanıza da aynı evde yaşamanıza, karı koca olmanıza da gerek yoktur. Hatta şimdi LGBT bilmem ne diyorlar ya, bu terbiyesizlerin her türlü efendim ahlaksızlığın kol gezdiği bir döneme geldik. Bu dönemde şimdi diyor ki erkek erkeğe evleniriz, kadın kadına evleniriz. Orada da yapay rahim var, şey var. Oradan da çocuk alırız. Ya Lut kavmi gibi olursun.
Allah korusun hocam.
Buraya götürürler seni.
Evet hocam.
TOKİ'den alacağın eve devlet sana garanti veriyor. Senin hayrına ise Devletin oradaki aldığı masraflar adına faiz bile dese müşterinin karına olan bir ev olarak kiradan daha ucuz ödeyeceğin için müşterinin karını devlet senin sırtından para kazanmıyor. Faizli, bankadan faizli kredi almıyorsun, devlet destekli alıyorsan buna da cevaz veriyoruz. Çünkü bu müşterinin yararınadır, devletin teşvikidir. Devletin teşvikiyle bu işler olur.
Allah güle güle oturmayı nasip etsin diyoruz hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.